Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ben ekonomist gazeteci Turhan Bal. Yanımda değerli bir arkadaşım var. İlginç projeler mimarı Aydın Coşkuntürk. Sizlerle Türkiye'de bir ilk olan Reklam Delisi programının ilk bölümünde birlikte olacağız. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Türkiye'de reklamcılık anlamında eleştirel bağlamda ilk ve tek reklam eleştirisi programı. Aydın abiyle güzel bir konudan bahsedeceğiz. Güzel ülkemizdeki en güzide ürünlerden olan bal ve balcılıkla ilgili sahte bal konusunda reklam filmlerini ele alacağız. Bununla ilgili mecralarda derler ki reklamın iyisi kötüsü olmaz. Ama biz biliyoruz ki reklamın iyisi ve kötüsü olur. Evet sevgili Aydın, reklamın iyisi kötüsü olur mu?
Vallahi Turancığım, bu memlekette reklamın iyisi de olur, kötüsü de olur. Şimdi ben şöyle ifade edeyim. Adamın biri ölmüş, vefat etmiş. Fakat adam öyle bir durumda ki yani iyi miydi bu adam, kötü müydü diye karar verilemeyince demişler ki bir değişiklik yapalım. Bu sefer bu adamı kendine soralım. Bakalım ne diyecek? Cenneti de görsün, cehennemi de görsün, karar versin. Adamı alıyorlar, götürüyorlar. Adam ilk önce diyor ben bir cenneti görebilir miyim? Cennetin kapısını aralıyorlar. Cennetin kapısı aralanınca adam şöyle aradan bir bakıyor. Ya diyor insanlar ibadet ediyor, kuşlar, böcekler, güneş, deniz, orman, ne ararsa var. Allah Allah diyor, yani tam tahmin ettiğim gibi burası bana çok uygun. Ya ama aklında da cehennem kalıyor. Diyor bir de şu cehennemin kapısını aralayın da, cehennemin kapısı gacırt aralıyorlar. Adamcağız oradan kafayı sokuyor içeri, bir bakıyor. Tanıdığı bütün ünlü mankenler içeride. Tanıdığı ne kadar böyle erotik tipli yıldızlar, kadınlar filan hepsi orada. Allah Allah diyor, yani bu nasıl bir şey? Ya oraya gitsem zaten dünyada ben kötü bir insan değildim. Ama cehennem benim için bir değişiklik olabilir. O zaman ya diyor ben bugün düşünebilir miyim, sabah karar vereyim. Hadi diyorlar sana bir kıyak daha. Yarın sabaha kadar düşün, karar ver. Sabah oluyor, adam merak içinde. Diyorlar ki tamam mı, tamam, kararım diyor. Ben bundan sonra kalan neyse bunu diyor cehennemde geçirmek istiyorum. Kararımı verdim. Tamam diyorlar, bu senin hakkın, sana bir hak verildi. O arada cehennemin kapısı yine gacırt diye açılıyor. Adam ayağını atıyor, Aşağıda kazanın içine. Karı bağırıyor. Ulan ne oldu diyor. Dün diyor burada bir sürü hatunlar. Ya diyorlar biz özür dileriz. Şöyle bir şey oldu. Bir reklam filmi çektirmek zorunda kaldık. Cehenneme kimse gelmiyor. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Buraya Allah'ın kulunu sokamıyoruz. Herkes cennete gidiyor. Bir reklam filmi çektik. O reklam filmini gören yanlış anlama senin gibi salaklar cehennemden içeri giriyor. Şimdi reklamın bütün özelliği burada yatıyor. Reklam filmini bir yere koyduğunuz zaman hele hele bir parça hafiften bir abartı, hafiften birkaç görsel. O zaman bu ürün satıyor. İşte biz buna reklam diyoruz Turan kardeşim.
Evet. Şimdi bu esprili yanıtının ardından şöyle bir şey geldi aklıma. Demek ki insanların karar verme sürecinde reklamlar, izlediğimiz reklamlar ne kadar ne kadar değerli.
Çok.
Buna göre bizi bir yerde karar verme sürecinde bizi dolaylı değil de direkt olarak etkiliyor diyebiliriz.
Çok. Diyor. Evet. Etkiliyor. Etkiliyor.
Peki o zaman ana konumuza gelelim. Sahte bal konusundaki reklam kampanyaları ve bunun uzantıları hakkında ne dersin?
Şimdi sahte bal konusunda önce işin dibinden, en menbaından başlamak lazım.
Evet.
Bunun menbaı nedir? Arı. Arı kolonileri. Eğer biz balı konuşacaksak arıyı konuşmamız lazım. Arının özelliğine gelelim. Her şey bir kraliçeyle başlıyor. Bir koloninin içinde bir kraliçe arı. Bunun yapması gereken tek şey kuluçka dönemine girdiği anda, yumurtlaması gerektiği anda senede 150-200 bin civarında bir yumurta bırakması gerekiyor.
Evet.
Peki arının yumurtayı bırakabilmesi için ne yapması lazım? Arı kovanında güçlü kuvvetli olan arıları, bunun içinden 15-20 tane delikanlı erkek arı seçilir. Bu arılar hızlı, güçlü, kuvvetli. Yani kraliçe arıyla zifaf geçirecek olan, o geceye hazır olan arılar. Onları seçersiniz. Bunlar yerden 15-20 metre yükseklikte kraliçe arıyla birlikte olurlar birkaç gün boyunca. Şimdi bunu çiftleşirler, gerdeğe girerler. Bu konuya pek girmek istemiyorum. Çünkü arıyla gerdek arasındaki şeyi kuramıyorum şu anda. Ya da arının çiftleşme halinde görmek istemiyorum.
10-15 ile
Bu arılar görevlerini yerine getirirler. Fakat o da ne? Bu çiftleşen arıların başına bir felaket gelir. Bu da aklınızda olsun. İyi ki arı değilsiniz. Ya da ileride bir gün arı olarak dünyaya gelirseniz kraliçe arıdan uzak durun.
mağaza.
Uzak durun. <laughs> Çünkü kraliçe arı bu çiftleşmeden sonra erkekler kraliçe arı yumurtlamaya gidiyor, yumurtluyor. Erkekler erkek olmadan devam ediyor hayatına.
Erkekler ne oluyor abi? Erkekler ne oluyor?
Erkeğin erkekliği biterek devam ediyor.
Oo.
Yani erkekler üçüncü cins olarak hayatına devam ediyor.
Arafta kalıyorlar yani.
Buna Arafta
Karar veremiyorlar erkek mi olsak, dişi mi olsak.
demeyelim, cinsiyetini kullanamamak onu diyelim.
Hmm.
Böyle bir pozisyona geliyorlar. Şimdi balın başlangıç durumu bu Turan kardeşim.
Evet. Peki şöyle de bir durum var. Hani arıyla başladık.
Evet.
Ayıyla devam edelim. Ayıyla olan münasebetlerde neler <laughs> olmalı peki?
Şimdi ayıyla olan münasebete girdiğiniz zaman, ayıyla zaten bu tür işlere kalkıştığınız zaman buna ayı karar veriyor. Yani ne oluyor? Arıyla bu ayıyla yaptığımız zaman diyor ki ayı, vallahi bu konunun ne zaman biteceğine ben karar veririm.
Oo, süpermiş.
Siz karar veremezsiniz. Bu 3 günde sürer, 10 günde sürer. Ya da ayı küçük uykusunda sizi yanınıza alırsa bayağı uzun sürer.
Evet.
Onun için bu konuda riskli bir konu. Burayı fazla kurcalamayalım derim ben.
Peki sevgili Aydın, şeyi sorayım sana bir de.
Buyurun.
Şimdi izlediğimiz reklam filminde
Evet.
olay gayet anlaşılır durumda. Asıl işleri, meslek gayeleri, amaçları bal ve balcılık olmayan, asıl işleri dolandırıcılık olan bu insanların yaptığı işlerle ilgili neler eklemek istersin, neler söylersin?
Evet. Yani bu çok acı bir durum. Yani burada balla ilgisi olmayan şeyi yıllarca bu insanlara sattılar. Şekerli mi sattılar, şekerli su mu sattılar, glikoz şerbeti denilen böyle bir insana tamamen zararlı ve ucunda kanserojen madde olan bir takım ürünleri insanlara dayatıp sattılar. İşte burada o televizyon kanallarındaki reklamın payı çok büyük.
Evet,
İnsanlar biraz fiyatı uygun gördüler. Bir parça alıp yeriz dediler. Çocuğuma yediririm, torunuma yediririm dediler. Oysa ki az önce anlattım. Kovandan arı çıkma olayı gerçekten çok zor. Yani bu arıcılık denilen sektör, eli öpülesi insanlar bu işi yapıyorlar.
tabii.
Gerçekten. Bakın Adana, Muğla tarafında, Mersin tarafında bu işi gerçekten hakkıyla üreten, hatta dünya lideri olan firmalarımız var. Yani bunların bir tanesi
Yani bu sektörde sadece sahtekarlar cirit atmıyor.
evet. Yok, hayır, atmıyor.
Bu cirit atmaların sonucu olarak gerçekten bu işe kendini adamış, arıcılığı meslek edinmiş, balcılığı meslek edinmiş çok duayen insanlar ve duayen firmalar var.
Evet, var. Kesinlikle var.
Sizin de buyurduğunuz gibi Adana, işte Uzunçayır, Muğla,
Var. Eğriçayır. Eğriçayır.
Eğriçayır, buralarda, evet, Köyceğiz'de muhteşem üretimler ve muhteşem kalitede üretim yapan yerler var.
Köyceğiz. Yani evet. Bu işi yapanlar var ve
Sanırım Ödüller var.
Ödül alanlar var. Evet, ödül alanlar var.
Bunlarla ilgili neler var?
Bizim gurur duyacağımız özellikle şu, hani Eğriçayır ve Köyceğiz balı dışında Eğriçayır balı ödüllü bir bal.
Evet.
Köyceğiz'in birçok ödülü var. Ve bizim için Türkiye'de hani raflarda görmeye alışık olduğumuz bal parmak.
Evet.
Gerçekten takdire şayan, ülkenin yüz akı. Ben tebrik ediyorum onları da.
Evet.
Bal konusunda söyleyecek başka bir şeyim benim yok. Bu.
Evet. Harika sektörel gelişmeler, haberler biraz yüreğimize su serpti.
Evet.
Bu anlamda konuyu böylelikle bağlayalım.
Evet.
Önümüzdeki bölümde global bir markadan bahsedeceğiz.
Daha ciddi bir konuya geçersek daha iyi olur.
Global bir markaya geçiş yapacağız.
Tabii inşallah. Evet. Hı hı, evet.
Evet sevgili Aydın abi, şimdi bu programı burada neticelendireceğiz, sonlandıracağız.
Hı hı.
Sonlandırmadan önce bu balcılık ve sektörün gelişimiyle ilgili rakamsal boyutlar ve kalite ölçeğinde alınan ödüllerden de bize bahsedebilir misin?
Ya Türkiye'de 120 bin ton civarında yıllık bir üretim var. Buna bağlı olarak 10 milyon kovan tespit ediliyor.
Evet.
Önemli olan bizim için şu, Dünya Arıcılık Kongresi'nde Eğriçayır balı ödül alıyor.
Evet.
Ve Çin'den sonra dünyada ikinci sıradayız bal üretiminde.
Süper. Bal üretiminde toplam.
Evet, gerçekten bu önemli bir şey. Dediğim gibi Mersin tarafı, Adana tarafı, Muğla bizim balcılıkta kestane balında Karadeniz, Zonguldak tarafını buraları inkar edemeyiz. Gerçekten çok kaliteli işler yapıyoruz.
Yani yüz akımız.
Bal konusunda çok iyiyiz. Sahtekarlar olmadığı sürece bal konusunda biz dünya lideri de oluruz.
Evet. Bence bu sahtekarların ismini ve işini anmaktan da geri durmak lazım. Çünkü her söyleyeceğimiz söz onlara artı olarak yazmakta.
Evet.
Bu arada gerçekten bu işi namusuyla hakkını vererek yapan üretici, balcı ve arıcı kardeşlerimizin de hakkına girmek oluyor.
Evet. Evet.
Ben böylelikle programı burada kapatayım. Bu programların devamı için bizleri takip etmenizi rica ediyoruz. Ayrıca Aydın abi, sözleri ben burada bitiriyorum. Sen en son ne dersin?
En son şunu derim. Kanalımızı takip etsinler. Çok değişik, acayip değişik şeyler olacak.
Süper.
Çok hoşuna gidecek herkesin.
<laughs> Evet, bence de.
İyi araştıracağız. İyi neticeler elde edeceğiz. Bilmediğimizi danışacağız ve öyle açıklayacağız.
Eyvallah. Peki, herkese sağlıklı günler. Hoşça kalınız.